Herkese merhabalar. Bu videomuz bir güncelleme olacak. Bu da kanalımızın her zaman güncel kalacağının bir ispatı niteliğinde olacak. Ne yapacağız bu videoda Cem?
Payoneer'i tekrar açacağız.
Neden tekrar açıyoruz? Peki ondan bahsedeyim. Video çoğaltmak değil amacımız. Baktık ki Payoneer videolarımızın bir anda izlenmesi artmaya başladı. Dedik ki bu videolar neden bir anda böyle izlenmeye başladı? Sonra baktık altına çok fazla yorum gelmeye başladı. Onları da buraya pıt pıt koyarız. O yorumlarda şöyle diyordu. Bank statement alamıyorum. Bunun bir nedeni var. Sizin hesabınızı doğrulamak istiyor Payoneer. Eskiden de istiyordu ama bank statement alabiliyordunuz isterken de. Şu anda biraz daha farklı şeyler istiyor. Onlara bir bakıyor olacağız. O yüzden hiç vakit kaybetmeden bugün Payoneer hesap açılışına geçiyoruz. Başlayalım. Açılış her zamanki gibi olacak aslında. Bunu yenilemeye pek gerek yoktu. Bank statement'ı da yenilesek olurdu ama bank statement alma sorununu gösterebilmek için yine bir Payoneer açacaktık. Ve dedik ki açarken hadi onu da çekelim. O zaman Payoneer nokta com'dayım. Register butonuna basıyorum. İki yerde register var. Şuradan da basabiliriz. Bastım. Ne iş için kullanacaksın beni diye soruyor Payoneer sana. Online seller olduğunu ve marketplace'lerden ödeme almak istediğini seçebilirsin. Sonrasında volume, ne kadarlık bir ciro volümü yakalarsın diye soruyor sana. Hiç önemi yok. beş bin, beş bin, dokuz bin diye, diyebilirsin. Şöyle beş bin ortayı seçtim. Sonrasında yine register butonumuz geldi. Basıyoruz ve başlıyoruz. Individual olarak açacağız. Company olarak açabilirsiniz. Biz individual olarak açacağız. Individual'da hemen isim soy isim büyük harflerle giriyorum. Burası Türkçe karakter girdiğinizde hata veriyor. O yüzden Türkçe karakter zaten giremezsiniz. Bir e-mail adresi. E-mail adresimizi yazdım. E-mail adresimizi tekrar yazdım. Doğum tarihi. Doğum tarihimizi de yazdık. Ay, gün, yıl şeklinde. Hemen alttaki kodları giriyorum. Sonrasında tüm bilgilerin yine doğruluğunu kontrol ediyorum. İsim soy ismin yanında boşluk kalmış mı kalmamış mı ona bakıyorum. E-postamı kontrol ediyorum. Doğum tarihimi kontrol ettim. Next butonuna bastım. Evet, şimdi bize ülkemizi soruyor. Girdik. Sonrasında adresimizi girmemiz gerekiyor buraya. Şimdi adres girerken bütün harfleri ben büyük giriyorum. Yine Türkçe karakter kullanmıyorsunuz. Zaten kabul etmiyor. Alt satıra ilçemi girdim. Benim mesela adresimde hata vermedi ama sizde bir hata verebilir. kırk karakteri geçiyorsa eğer. Adreslerde genelde Türkiye'de kırk karakteri geçiyor. O yüzden mantıklı bir tarafından bunu aşağı satıra alabilirsiniz. Atıyorum sokak isminizden sonrasını artık nereden sonra kırk karakter hatası veriyorsa bir alt satıra gelin. Oraya yazın. Sonuna da ilçenizi ekleyin. Çünkü bu alanda ilçe alanı yok. Şehir var. Şehrimizi yazdık. Posta kodumu yazıyorum. E, posta kodunuzu bilmiyorsanız eğer hemen Google'dan mahalle isminizi yazın ve posta kodu yazın yanına, çıkıyor Google'da zaten. Bazen posta kodları biraz sıkıntılı olabiliyor. Onu biraz daha detaylı arayın. Onun dışında telefon numarasınızı yazıyorsunuz.
Artı doksan seçili burada zaten. Send a code butonuna basıyorsunuz. Numaranıza bir kod gidiyor. otuz saniye içinde o kodu buraya yapıştırmanız gerekiyor. Telefonunuza gelen kodu girdikten sonra Security Details diye bir alan geliyor artık. Buradan bu alanı da doldurup bir sonraki adıma geçeceğiz. Bir şifre belirlemenizi istiyor. Şifremizi belirleyelim. Şifremi belirledim. Sonrasında bir güvenlik sorusu istiyor sizden. Eğer İngilizceniz çok iyi değilse, soruları İngilizceden çeviremiyorsanız hemen şuradan Türkçe seçeneği var. Buradan bunu Türkçe'ye çevirebilirsiniz. Ben hemen bir güvenlik sorusu belirleyeceğim. Google tarafından çevirmeyin onu. Zaten Payoneer kendisi sunuyor bazı dil seçenekleri ve burada o Türkçemiz de var. O yüzden buradan direkt Türkçe'ye çevirin. Hani Google'un kendi özelliğini kullanmayın o tarafta. Tavsiye etmiyorum. Bu alana National I D, Driving License, Passport seçebiliyorsunuz. Eğer kimliğinizi kullanacaksanız ki kimliğinizi kullanın, yüklemeniz gerekmeyecek bu aşamada. Kimlik seçtiğinizde burada T C'nizi yazıyorsunuz. Driving License ya da Passport seçtiğinizde burada yine sizden birkaç bilgi istiyor olacak. Ben şu anlık kimlik seçiyor olacağım. Kimlik yeterli. T C kimlik numaramızı yapıştırdık. Sonrasında alttaki kodları tekrar girmemizi istiyor. Giriyorum. Next butonuna basıyorum. Next butonuna basmadan önce bence bir kontrol yapın. Genel bir kontrol yapın. Mesela burada ne var? İşte para birimleri vesaire. Buraya yazdığınız her şeyi bir kontrol edin. Sonra next butonuna basın. Gözünüzden kaçan ufak şeyler olabilir. Şimdi buraya tekrar T C'mizi giriyoruz. Girdim. Parayı nereye almak istiyorsunuz? Hani bu Payoneer ne? Amazon'dan hesap alacağınız bir banka hesabı aslında, değil mi? Ee, buraya para yatacak Payoneer'e. Siz Payoneer'den parayı nereye çekeceksiniz? Onun bilgisini istiyor sizden. Atıyorum T L hesabınıza mı çekmek istiyorsunuz? Dolar hesabınıza mı Payoneer'den parayı çekmek istiyorsunuz? Türkiye'ye parayı getirirken, yani kendi bankanıza parayı getirirken hangi hesabı istiyorsanız onu seçebilirsiniz. Atıyorum dolar seçtiğinizde buraya dolar I B A N'ınızı yazmanız gerekecek. T L seçtiğinizde buraya T L I B A N'ınızı yazmanız gerekecek. O kadar. Başka bir olayı yok aslında. Önce ben T L seçtim. Çok bir olayı yok. Dolar da seçebilirsiniz siz. Sonrasında buraya T C kimlik numarasını yapıştırdım. Sonrasında hangi bankaya gelmesini istiyorsunuz? Ziraat var, Deniz var. Bütün bankalar var aslında burada yani. Hangi bankaysa onu seçiyorsunuz. Ziraat sanırım bizim. Ziraat'ı seçtim. Sonrasında buraya I B A N'ınızı yapıştırıyorsunuz. Bankamın I B A N'ını yapıştırdım. Şimdi böyle arada boşluklar olunca burası hata veriyor. Aradaki boşlukları kaldırın. Başındaki T R kalsın. Aynı bu formatta olacak. Sadece arada boşluk olmayacak. Boşlukları dikkatli bir şekilde kaldırıyorsunuz. Evet, boş bir yere tıkladım. Hata geçti. Şimdi buradan tekrar hepsini kontrol ettim. Bütün bilgileri. Alttakileri onayladım. Submit ettim. Şimdi Payoneer hesabımız onaya gönderildi. Şu an inceleniyor diyor. Birkaç gün sürebilir diyor. Bu hesabı açtıktan birkaç dakika sonra mail adresinizi onaylamak için bir mail gelmiş olacak. Hemen o maile gidip onu bir onaylayalım. Mailimiz geldi.
Şöyle bir buton var. Verify my mail diye bir buton var. Buna basıyorsunuz. Mail adresimiz onaylanmış olacak. Bekliyorum. Onaylandı. Thank you dedim. Şimdi bunu anlatacağım. Benim başıma gelmedi ama bazen kursiyerlerimize açarken geliyor. Bu butona bastığımızda arkadaşlar çalışma var. İşte şu anda yapamıyoruz gibi şeyler geliyor. Ne yapın biliyor musunuz? Şöyle şu butona sağ tıklayın. Sonrasında bağlantı adresini kopyala de. Sonra başka bir uygulamaya git. Ya da telefonundan gir hemen mail adresine. Telefonundan onaylamaya çalış. Ya da farklı bir tarayıcıdan dene. Bunu yaptığında bu oluyor. Onaylıyor maili. Maili onaylamadan hesaba giriş yapamıyorsun bu arada. Verify my mail'e bastığında thank you, you're successfully verified your mail demesi gerekiyor. Mailini onayladık demesi gerekiyor. Farklı bir ekran çıkıyorsa bu maildeki bağlantıyı kopyalayarak başka bir tarayıcıdan ya da telefonunuza gelen mailden telefonunuzla onaylamaya çalışırsanız olacaktır. Yani birkaç deneme yapın, o olacak mutlaka. Giriş yapalım. Yine payoneer nokta com'dayım. Bu sefer sign in butonuna basıyorum. Mail adresimi girdim. Şifremi girdim. Sign in dedim. Evet, şimdi girişimi yaptım. Şifremi yazdım. E-mail adresimi yazdım. Karşıma bir ekran çıktı. Two, two step verification. Buna not now diyebilirsiniz ya da turn on diyebilirsiniz. Bunun olayı her girişinizde size şifre gidecek. Bunu mutlaka aktif edin. Yani turn on dediğinizde bunu aktif etmiş olacaksınız. Bunu mutlaka ama mutlaka aktifleştirin. Hesabımıza giriş yapmış bulunuyoruz. Şimdi karşınıza direkt böyle bir ekran çıkıyor. Burada Update Now butonu var. Önce bir update etmemiz gerekiyor bazı bilgileri. Bazı bilgiler dediğimizde tekrar güvenlik sorusu belirlememiz gerekiyor. İlk soruyu zaten hesap açarken girmiştik. Bunun cevabını tekrar veriyoruz. Sonrasında bu cevapları unutmayın ama büyük harfle yazdıysanız tam olarak yazdığınız şekilde aklınıza tutun ya da bir yere not alın. Sonrasında ikinci sorumu belirliyorum. Böyle aşağı doğru indiğinizde başka sorular da göreceksiniz. Evet, üç soru daha belirledim. Sonrasında buna change diyorum. E-mail adresime tekrar bir onay kodu gitti. Evet, ben sorularımı yazdım. Cevaplarını verdim. Change butonuna basıyorum. Bakın bir problem çıktı. Burayı size göstermek istiyorum. Kod gelecek diyor e-mail adresime. Bakıyorum kod falan yok, gelmiyor. Bir Payoneer hesabınız onaylandı diye kod geldi ama soruları değiştirebilmem için bir kod gelmedi. O yüzden şöyle yapacağım sizinle canlı canlı. Buradan geri gidiyorum. Şöyle bir yeniliyorum. Hala update now diyor. Bunu çözelim beraber diye aslında. Evet, şimdi geldi kodlar arkadaşlar. Ama ben oradan çıkmıştım. <laughs> Böyle bir sıkıntı var. Şu gelen kodlardan birini deneyeyim bakayım oluyor mu? Yok, olmadı. Saçmalık. Evet, bir tane daha geldi. Evet, en son gelen kod şu. En son geleni bir deniyorum. Submit diyorum. Invalid diyor. Son geleni deniyorum. <laughs> Sonun da sonu bu. Umarım olur yani.
Bakıyorum, submit diyorum ve evet <laughs> oldu. Done diyorum. Şimdi done dedik, bitti dedik. Şimdi tekrar ana sayfaya attı bizi. Let's go butonuna basıyoruz ve artık hazırsın. Evet, direkt açık geldi. Size de ne oluyor? Bir sonraki videoda çekeceğiz onu. Bank statement nasıl alınır? Şurada bir Amazon için bank statement alma olacaktı. O yok. Onu bekliyor olacağız. Bu da nasıl yapılıyor bakacağız. Payoneer açılışından bu kadar. Sorunların üstüne gide gide açmaya başladım. Hani kod gelmiyor diyorsunuz, o gelmiyor diyorsunuz, bu gelmiyor diyorsunuz. Ben de onlar nasıl çözülüyor? Başıma gelenler bunlardı tamamen. Sizin başınıza farklı bir şey geliyorsa biraz zorlayın yani. Hani kod gelmiyorsa kapatıp yeniden açın. Başka bir tarayıcıdan girin çıkın. Bir şeyler yapın. O gelecektir sonuçta. Teknik bir şeyler oluyor. Payoneer'de öyle teknik şeyler olabiliyor bazen. Şimdilik bu videodan bu kadar. Pazar günü yayınlanacak olan videomuz Bank Statement nasıl alınır? Bu Bank Statement almadan önce yine bu Amazon tarafı gelmiyor, gitmiyor, bir şeyler oluyor. O, o sorunlara odaklanıyor olacağız. Şimdilik kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.